Çok uzun zamandır yapmak istediğim bir seriyle Mısır'da Hap'tan hepinize merhabalar. Basit Emek İster serisinin ilk dersi en basit gibi gözüken ama en çok emek isteyen pozlardan biri kobra pozuyla derse başlayacağız. Kobra pozu nasıl yapılır, nasıl güçlenir ve nasıl gelişir? Teması bu olacak. Biraz vücudu ısıtarak başlayacağız ama öncelikle kapatın gözleri, biraz nefesi hissedin. Burundan nefes alıp verirken omurga boyu uzayarak rahat bir bağdaşta oturabiliyor musunuz? Öncelikle buna bakın. Belki kalçanızın altına bir minder gereksiniminiz var. Böylelikle dizleriniz biraz daha kasıklarınızdan daha aşağı doğru inmiş olacak. Eğer rahatsanız sağ ayak bileğinizden tutarak dizinizi bükerek bacağınızı sağ kalçanızın yanına doğru yerleştirin ve 3 nefes burada kalın. Ve aldığınız nefesle ayağınızı öne doğru taşıyın. Bu sefer aynı şekilde sol ayak bileğinizden tutarak sol tarafı bacağınızı yerleştirin. Ve kalçanızı tamamen mata yaymış olun. Yine 3 nefes burada kalın. Aldığınız nefesle sol bacağı öne doğru taşıyın. Yine bir bağdaşa gelin ve ellerinizi kalçanızın arkasına doğru avuçlarınızdan destek alacak şekilde yerleştirin. Kalçanızı yerden kaldırın, dizlerinizin üzerinde kasıklar yukarıya kalksın, göğsün önünü açın. Ver nefes, kalçayı indir, avuçları birleştir ve omurga boyu uzamayı koruyarak öne doğru hafifçe omuzları geriye yuvarlayarak hafifçe katlan. Dizler biraz daha yayılsın yere ve verdiğin nefesle sağ kasığının olduğu yere yerleştir avuçlarını. Al nefes ve verdiğin nefesle bu sefer sol kasığına yerleştir. Al nefes, ortaya gel ve gönder kolları yukarıya doğru. Verdiğin nefesle parmak uçları omuzların üzerinde ve dirsekleri öne doğru getir. Al nefes, dirsekleri yana doğru aç. Ver nefes, kapat. Al nefes, aç. Ver nefes, kapat. Ve al nefes, aç. Ve verdiğin nefesle dirsekler aşağı, aldığın nefesle dirsekler yukarı, göğsün önünü aç. Verdiğin nefes hızıyla dirsekleri aşağı, öne doğru getir. Omuzları hafifçe öne düşür ve aldığın nefesle tıpkı bir çiçek gibi aç göğsün önünü ve bakışlar yukarıda. Ver nefes, dirsekler aşağıda, omuzlar hafifçe kapalı öne doğru. Al nefes, göğsün önünü aç, bedenin üstü uzasın. Ver nefes, dirsekler aşağı öne doğru kapan hafifçe. Al nefes, aç göğsün önünü. Ve son kez ver nefes, dirsekler aşağı ve öne doğru. Al nefes, gönder dirsekleri yukarıya ve Verdiğin nefesle son kez ellerini ensede birleştir. Al nefes ve verdiğin nefesle sağ dirsek sağ dizle buluşsun. Sol taraftan göğsün yanını açmayı unutma. Al nefes, ortaya gel. Verdiğin nefese sol dirsek sol dizle buluşsun. Al nefes, ortaya gel. Sırtında sanki hayali bir duvar varmışçasına yana doğru eğil. Al nefes, öne gel. Ve tekrar ver nefes, sol dirsek sol dize doğru. Sağ dirsek sağ dize giderken sol dizi yere bastır. Ortaya gel, nefes al. Sol dirsek sol dize giderken sağ dizi yere bastır. Al nefes, ortaya gel ve çöz elleri. Avuçlar yerde, dizler yerde. Ellerin omuzların hizasında, dizin kalça hizasında masa pozuna gel. Ve aldığın nefesle belin o doğuştan olan kavisini arttır ve göğsünün önünü aç. Verdiğin nefesle bakışlar göbek deliğine doğru, tıpkı bir kedi gibi sırtını kabart. Aldığın nefes hızıyla bel kavisi artarken böyle ineklerin mölemesi aklına gelsin. Göğsün önünü öyle aç. Verdiğin nefesle bir kedi gibi ellerinden ittir yeri, sırtını kabart. Al nefes, göğsün önünü aç. Verdiğin nefes hızıyla sırtını kabartmaya başla. Sırtını gökyüzüne, tavana doğru bir C harfi yap. Aldığın nefesle son kez aç göğsün önünü. Verdiğin nefesle bakışlar göbek deliğine doğru, hisset o esnemeyi sırtında. Ve al nefes, nötr pozisyona gel ve sağ bacağını gönder geriye doğru. Ayak parmak uçların yeri ittirirken topuğunu da yere bastırmaya çalış ve biraz daha uzamak için kollarını öne uzat. Çeneni ya da alnını yere bırak. Dizle aşil tendonu arasında ayak kaslarını, bacak kaslarını esnediğini hisset ve aldığın nefesle göğsünün üstünde yüksel ve sağ bacağını sol dış yana getir. Bakışlar sağ topuğuna doğru. Al nefes, ortaya gel, dizini öne taşı ve aynı hareketi sol tarafta tekrarla. Sol ayak parmak uçlarından tabanı ittir, topuğundan ittir yeri. Kollarını uzat. Alın yerde. 3 nefes kal burada ve aldığın nefesle ellerin üzerinde yüksel. Sol bacağını sağ kalçanın dış yanına doğru taşı ve bakışlar topuğuna doğru.
3 nefes kaldıktan sonra aldığın nefesle öne gel. Ve yavaşça kollar öne doğru uzarken kalça topuklara doğru ağırlaşsın. Ayaklarının üzerini mata bırak. Burada 3 nefes kal. Ve aldığın nefesle ellerin arasını gör. Dirsekler mat genişliğinde açıkken ileri ve öne doğru süzül. Dirsekler bedenine yakınken hop kendini yukarı doğru ittir. Dirsekler düzleşsin. Ver nefesi tekrar, kalça topuklara ağırlaşsın. Kollar önde bir çocuk pozuna gel. Ve aldığın nefesle ellerin arasını gör. Tıpkı bir yılan gibi hayal et kendini. Süzül öne doğru, süzül, süzül. Ellerin arasına gelince dirsekler bedene yakın bir şekilde ileri ve yere doğru ivmelendir kendini ve çek matı. Omuzları geriye yuvarla, omuzlar kulaklardan uzakta, kasıkların önü açık kobra ve ver nefesi çocuk pozuna doğru, kollar önde uza. Ellerin arasını gör, al nefes ve verdiğin hızla daha bir farkındalıkla süzül ellerinin arasına doğru, göğsün ellerin arasına geldiğinde ileri ve yukarı doğru ittir kendini, kollar düzleşsin, omuzları geriye yuvarla, bakışlar karşıda bir odak noktasında. Ve şimdi omuzlarını öne doğru kapat. Al nefes, çek matı kendine doğru, omuzları geri yuvarla. Ver nefes, kapat. Al nefes, yuvarla. Ver nefes, kapat. Al nefes, yuvarla. Tekrar ver nefes ve indir kendini yere doğru, alnın yerde. Biraz öne geldiysen matı ortala tekrardan, eller göğsün yanında. Çek matı kendine doğru. Kaldır bedenin üstünü kasıklara kadar. Bakışlar karşıda, omuzlar geriye doğru. İndir kendini dirsekler bedene yakınken. Tekrar al nefes, çek matı kendine doğru. Bel omurların sıkışmasın. Ver nefes, dirsekleri büktüğün yere kadar in. Al nefes, doğrul. Bük, dirsekleri in. Al nefes, doğrul. Bük, dirsekleri in. Al nefes, doğrul. Bük dirsekleri in, komple alnı yere indir. Tekrar öne doğru geldiysen matını biraz ortala, kaydır kendini ortaya ve elleri uzat öne doğru. El parmaklı uçlarından destek al ve ver nefesi dirseklerine in. Al nefes, bu sefer avuçlarından destek al. Göğsünü kaldır, ver nefes, indir kendini yere. Al nefes, kaldır. Ver nefes, indir kendini dirseklerine ve alnı yere indir. Al nefes, kaldır göğsün önünü, bakışlar karşıda, boynunu sıkıştırmadan indir kendini dirseklerine doğru, alnı yere indir.
Al nefes, kaldır göğsün önünü. Ver nefes, dirsekler ve eller yerde. Eller göğsün yanında, hizala <laughs> kendini tekrardan. Ve ittir matı. Kollar dümdüz, omuzları geriye yuvarla. Ver nefes, dirsekleri bük. Eller göğsün yanındayken tekrar al nefes, kaldır kendini. Ver nefes, dirsekleri bük ve yere doğru in. Şimdi boynu biraz çalışacağız. Ver nefesi, bakışlar göbek deliğine doğru. Al nefes, boynunu düz yap. Ver nefes, bakışlar göbek deliğine doğru. Ver, hafifçe ileri bak. Dirseklerin bükülü olduğu bu pozda boynu biraz daha derinlemesine rahatlatırken aslında kendini taşımayı da öğretmiş oluyorsun ve aldığın nefesle tekrar avuç içlerinden aldığın güçle yüksel. Bedenin önünü aç, ver nefes, yere doğru in. Ayak parmak uçlarını tak mata doğru ileri ve yukarı doğru ivmelendir kendini ve tekrardan yere doğru indir. Al nefes, yükselt bedenini, ver nefes, geriye doğru kaydır kendini ve in yere. Al nefes, yükselt bedenin üstünü ve dizlerinden de güç alarak yavaşça aşağı bakan köpeğe yerleş. Ayak tabanları tam yerde, kalçalar geriye ve yukarı, ters bir V'sin. Hafifçe dizlerini bük. Göğsünü dizlerine doğru ittir. Çünkü belki ayak tabanlarını bastıramıyorsun. Biraz daha derin esnemiş ve rahat esnemiş olacaksın. Ver nefesi, sağ dizini bük. Al nefesi, sağ, sol dizini bük. Ver nefes sağ. Al nefes sol. Biraz daha pozun içerisinde rahatla. Her iki ayak tabanını bas. Aldığın nefesle el bileklerine taşı kendini. Yere bak. Verdiğin nefes ayak tabanlarını yere koy. Ters bir V'sin. Al nefes. Ellerine taşı kendini. Ver nefes. Ters bir V'sin. Aldığın nefesle taşı kendini el bileklerine. Ayaklarını geriye gönder plank. Dizlerini yere koy. İleri ve yere doğru dirseklerini bükerek in. Aldığın nefesle çek matı kendine, yüksel yukarı kobra. Ver nefes, kaydır bedenini. Ellerini alnının altına koy ve ver nefesini kocaman rahatla. Basit, emek ister. Tam hakkını verdin şu anda. Yoruldun ama rahatladın. Pozu biraz daha anladın. Pozu anlamak için biraz daha emek verdin. Kendini kutla ve aldığın nefesle yavaşça ellerini göğsün yanına taşı ve kendini dizlerinin üzerinde oturacak şekilde yerleştir. Ellerini kendine ters çevir. Avuç içleri sana baksın, parmak uçları sana baksın. Ver nefesi, sırtını C yap. Al nefes, göğsüne, önünü aç. Biraz daha hem sırtı rahatlatarak hem bilekleri rahatlatarak devam edelim. Şimdi doğrul, avuç içlerini ters çevir göğsün önünde. Sonra avuç içlerini kendine doğru çevir. Tekrar ters çevir. Omuzların ve dirseklerin ve bileklerin rahatlasın.
Şimdi boynu da esneterek bitirmek istiyorum. Ama bunun için size doğru döneyim. Hep birlikte yapalım. Daha rahat göreceksiniz. Kalçalar topukların üzerinde. Sağ elle sol kulağını tut. Sol omzu yere bastır. Biraz daha derinlemesine esnemiş olacak sol tarafı boynunun. Al nefes ve verdiğin nefesle bu sefer eli değiştir. Sol elle sağ kulağı tut. Sağ omzu bastır yere doğru. Biraz daha yavaş yapalım. Al nefes ve sağ el sol kulağın üzerinde. Sol omuz yere bastırıldı. Ver nefes ve aldığın nefesle sol el sağ kulağın üzerinde, sağ omuz yere bastırıldı. Daha derin bir esneme gerçekleşti boynunun yanında. Her iki dirseğini başın arkasında avuç içlerinde yakala, aç göğsünün önünü, ver nefes. Yavaşça öne doğru bırak kendini. Bir güne bakan çiçeğini gözünün önüne getir ve aldığın nefesle göğsünün önünü ve boynunun önünü aç. Verdiğin nefesle yavaşça öne doğru bırak kendini. Al nefes. Tekrar göğsün önünü açarken kürek kemikleri aşağı doğru ivmelendiğini hisset. Ver nefes, öne doğru bırak kendini ve sağa doğru öne doğru aç kendini, ortaya gel. Ver nefes. Sağ taraftan sola doğru öne doğru bırak kendini ve aldığın nefesle soldan aç göğsün önünü. Ortaya gel, ver nefes, soldan sağa doğru yarım bir daire çiz öne doğru ve aç göğsün önünü. Çok rahatlayacaksın. Tekrar ver nefes, öne doğru gel. Sola doğru git ve ortaya gel. Soldan sağa doğru, öne doğru gel ve ortadan yukarı doğru kalk. Gönder kolları yukarı doğru. Avuçları birleştir göğsün önünde, alnı işaret parmaklarını düşür ve kendine teşekkür et. Namaste.